Aslı Erkan Hanım sormuş. Ağır varis hastalarında etkisi nedir?
Ya şimdi evet çok genişlemiş varisler tabii e, bayağı problemli şeyler. Onları düzeltmek çok çok zor. Ama e, varisin başlangıcında biliyorsunuz e, varis daha çok bu damarlar içerisinde tüycükler var. Bu tüycükler aşağı yukarı hareket eder. Kanı hep yukarı doğru atarlar ki e, toplar damar vazifesini yapsın diye. Bunların zaman zaman toksik maddelerle e, e, kaplanıp e, bu hareket kabiliyetini çok yitirirler ve kanı yukarı atamaz hale gelirler. Bu nedenle kan oralarda birikir, e, işte varisle damarları oluşturur. E, yine vücut tabii o dolaşımını sağlamak zorunda. Kendine başka yerden bir kılcal damar yapar. Yani aksi takdirde damar tıkanıklığı oluşur çünkü. Ve o damar tıkanıklığını açarken de çok büyük ağrılar hissedilir. Şu ağrıların asıl çok sebebi bu yani. Bentoni ciddi anlamda bu toksik maddeleri temizlediği için variste çok faydalı. Ama ne olur varisin başlangıcında kullanın. Yani varis hissettiğiniz zaman da ağrılar, hafif ağrılar, damardaki işte hafif belirtiler falan hissettiğiniz zaman hem sürerek kullanın hem içerek kullanın. Sürerek kullanmak da çok faydalı. Ama ağır variste geriye döndürmek çok zor. Ama denesinler yani.
Evet.
Sararak denesinler yani.
Varis jelini ilk gördüğümde ben kalp damar cerrahi polikliniğinde sekreterlik yapıyorum. Ee, bu tür şeyleri çok duydum. Hani hastalardan gördüm. Varisin dışarıdan jelle bir tedavisi yok normalde. Hap ile, yani ağızdan tedavisi var. Ve hamilelerde hap mesela kullanılmıyor. En önemli sonucum bence hamilelerde. Çünkü bitkisel bir ürün ve dışarıdan şişliğin indirmesi de haftalar ve aylar sürüyor bu tür tedavilerde. Kremi sürdüğün anda ayağındaki şişlik, yani ikinci, üçüncü günde indiği zaman insanlar geri dönüyor. Mesela bir hamile bayan vardı. Ee, bizim doktorumuz ilaç tavsiye etmemiş. Ee, yaklaşık bir iki ay sonra geldi polikliniğe ve çantasından bir jel çıkardı. Bizim Propa'nın varis jeli. Böyle bir ürün kullanıyorum, ayaklarımdaki şişlikler indi diye. Sonra şimdi doktorlarımız da tavsiye ediyor. Çok güzel bir ürün bence. Gurur duyuyorum Propa'yla bu yönden.